Döviz ve altındaki dalgalanma hem esnafı hem de halkı kara kara düşündürüyor. Kuyumcular ve döviz bürosu işletmecileri durgunluktan şikayet ederken vatandaş da özellikle evliliğin önündeki engellerin büyüdüğüne dikkat çekiyor. Piyasalardaki dalgalanmayla ilgili Rehber TV mikrofonlarını hem halka hem de sektörün aktörlerine uzattık. Serhat Aslan ve Mehmet Emin Akkılıç'ın özel haberini izliyoruz.
Dolar yükselince altına etki ediyor. Altını da ister istemez yüksek tutuyor.
Yine önü açık, yine gider altın.
15'ten 14 bindir doların akışı.
Yani adam almış 500 milyona satıyor, 750 milyonu görmüş satıyor.
Ben daha da bini de bulacağını düşünüyorum ya.
Memnun değiliz şu anda.
Günden güne altın fiyatları yükselmeye devam ediyor. Peki altında son durum ne? Altın nasıl bir yol izleyecek? Bu konuyla ilgili Rehber TV mikrofonunu kuyumculara uzatıyoruz.
Altındaki son durum şu an serbest piyasadan dolayı, doların yükselişinden dolayı altına da etki ediyor. Altının ons fiyatı, yani birim fiyatı şu an dünya genelinde çok düşük. Ama bizim Türkiye'de serbest piyasadan dolayı dolar yükselince altına etki ediyor. Altını da ister istemez yüksek tutuyor. Vallahi vatandaş çok gergin. Herkes bir bekleyiş içerisinde. Şu an biz de mesela siftah etmediğimiz günler var şu an. Hemen hemen 15-20 gündür bütün esnaf olarak işsizlik yaşıyoruz. Herkese bir tedirginlik var. Fiyat daha çıkacak mı, yükselecek mi?
Yine önü açık, yine gider altın. Şu an piyasaya göre altın ucuz kaldı. Her şeyin yükselmesine göre altın yine iyidir yani şu anda. Ama gidecek yine. Önü açık yine, öyle diyeyim size. Siftah yapmadan kapatmaya başladık yine. Gidişat iyi değil vallahi. Vatandaş da endişeli, ne olacak? Satalım mı, alalım mı, kararsız. Bize soruyorlar, biz de <laughs> cevapsız kalıyoruz. Bir şey söyleyemiyoruz onlara. Zaten doların yükselmesi altını yükseltiyor şu aşamada. Dolara endeksli olmuş altın. Dolar yerinde durmasa altın da yükseliyor.
Döviz kurlarındaki dalgalanmalarla ilgili şimdi de mikrofonlarımızı dövizcilere uzatıyoruz. Bakalım dövizciler bu konuda neler söyleyecek?
Yani adam almış 500 milyona satıyor, 750 milyonu görmüş satıyor. Ha, hükümet faiz için bir çare bulursa o zaman piyasalar düzelir, yoksa düzelmez. Altın satışı çok. Altın ve dolar satan. Dolar alan var, altın satan var.
Şimdi genelde yıl sonuna bakarsak yılbaşına mutabin beklentimiz 15'ten 14 bindir doların akışı. Keza Euro'da 16.000 16.500 bandındadır. Ons 1750-1800 bandlarında beklentimiz var. Ama Türkiye'nin müdahalesi eğer ciddi bir müdahale olursa 11 ile 12 arasında beklentimiz var. Tabii bu yıl sonu içerisindedir. Ha, birinci ay, ikinci ay sonraki fiyatlarını şu an kestiremiyoruz. Çünkü çok oynak bir fiyat var.
Altındaki dalgalanmalarla ilgili şimdi de mikrofonlarımızı vatandaşa uzatıyoruz.
Ben daha da bini de bulacağını düşünüyorum ya.
Memnun değiliz şu anda. Hani çoğu insan evlenme çağında evlenemiyor.
Hiç kimse memnun değil yani bu doların yükselmesi, altının yükselmesi.
Vallahi artık evlenmek zor oldu. Artık kimse evlenemiyor. Yani evlense dahil şey artık alamıyor. Altın falan alamıyorlar yani.
Hem dövizdeki dalgalanmalar hem de altındaki yükselişlerle ilgili mikrofonlarımızı hem kuyumculara hem de dövizcilere uzattık. Tabii bu anlamda vatandaşları da dinledik. Şunu söyleyebiliriz ki hem esnaf hem de vatandaş bu konuda tedirgin.